Değerli dostlar, şimdi de iki yönlü ANOVA'dan devam ediyoruz. Varsayımları ne? Parametrik bir test olduğu için bu testimiz, bunun da belli varsayımları var. O varsayımları karşılamamız lazım. Gelin birlikte bakalım hangi varsayımları varmış e, iki yönlü ANOVA'nın. Tek yönlü ANOVA'dakine benzer varsayımlar söz konusu. Onlar da neler? Bir, e, incelenen bağımlı değişken grupların ait olduğu toplumda normal dağılması lazım. Bu normal dağılım malumunuz parametrik testlerin çoğunda, hepsinde önemli bir varsayım. Birçok parametrik test normalden hafif sapmalara toleranslıdır diyoruz. Ama e, gene de bu normal dağılım örneklem sayısı özellikle düşük olduğu durumlarda önemli bir e, kural. Onun dışında varyansların eşit olması kuralımız var yine. Gruplar arasındaki varyanslar eşit olması lazım. Analizimizin çıktısına bakarken bundan tekrar bahsedeceğiz. Nasıl ölçtüğümüzü birlikte göreceğiz. Ve bağımsız gruplardan elde edilecek. Yani aynı kişilerde tekrarlayan ölçümler olmayacağı gibi eşleştirilmiş gruplardan yapılmış analizler için de uygun değil. Gruplar birbirinden bağımsız olması lazım. Evet, böyle basit varsayımları var ama bu varsayımları sağlamadan analizimize geçmememiz lazım. Azıcık da mantığından bahsedelim. Nasıl çalışıyor? Aynen yine tek yönlü ANOVA'da olduğu gibi iki yönlü ANOVA'da da gruplar arası ve grup içi varyansları birbirine oranlayarak F dağılımı elde ediyor. F testi yapıyor ve o şekilde e, bir analiz mantığı var. Dolayısıyla demek ki grup içi ve gruplar arası varyansa dayalıyor. Bunun için de buna varyans analizi, e, ANOVA ismi de oradan geliyor zaten değil mi? Analysis of Variance, ANOVA oradan geliyor. O şekilde e, söyleyebiliriz. Evet, sıfır hipotezi ve bir beş adımlı yaklaşımımız var. Bu e, ders sırasında beş adımlı yaklaşım, istatistik analizlerde kullandığımız beş adımlı yaklaşımı kullanacağız. Sıfır hipotezini kuracak olsak, e, cinsiyetleri ve memnuniyet durumları farklı olan diyabet hastalarının açlık kan şekerleri arasında fark yoktur dememiz lazım. Alternatif hipotezimiz de H sıfır bu. Alternatif hipotezimiz ise e, cinsiyetleri ve memnuniyet durumları farklı olan diyabet hastalarının açlık kan şekerleri arasında grupların en az birinde fark vardır. Bir grup ötekilerden farklıysa sıfır hipotezini reddetmemiz gerekir o zaman.
Verileri topladık. Diyabet nokta sav bizim klasik veri setimiz bu. Bunu kullanacağız yine. Orada A K Ş, açlık kan şekeri, cinsiyet, seks ve memnun bir şeklinde kaydettik. A K Ş numerik bir sonuç ölçütü. Cinsiyet kategorik, kategorik nominal bir değişken değil mi? Nominal. Ve memnuniyet durumu da kategorik ordinal, sıralı bir değişken. Ordinal değişken bu şekilde. Kaydettikten sonra mutlaka atlamamamız gereken bir adımımız var. Neydi o? Hata ayıklama yapmamız lazım. Yani veri setimizde acaba verilerde bir hata var mı? E, düzgün girilmiş mi veriler? Önce onu kontrol edip ondan sonra analize devam edeceğiz. Ne olur bu adımı yapalım. Yoksa bu adımı atladığımızda analizlerimiz her şey bittikten sonra fark edersek ki bir kişinin kan şekeri yüz değil de yüz elli idi, yanlış girmişiz onu. Ya da yüz elli değil de yüzdü, yanlış girmişiz onu. O zaman belki bütün sonuçlarımızı etkileyecek bir netice doğurabilir. Diğer kendimize sormamız gereken analize başlamadan bir soru, örneklem sayısı yine önemli bir konu. Örneklem sayısı yeterli mi? Varyans analizlerinde örneklem sayısı hesaplamak için formüller var. Örneklem hesabı kurumuzun ikinci kursu kurun bir konusuydu. Oradan bakabilirsiniz. Örneklem sayısına bakmamız lazım. Yetersiz örneklemlerle analiz yapmamamız gerekir. Ve e, varsayımları arkasından bakmamız gerekir. Neydi? Varyansların homojenliğine bakacağız. Histogram grafikleriyle mesela e, şeye bakabiliriz. Dağılım, e, örneklemimizde elde ettiğimiz verilerde, ampirik e, verilerimizde acaba dağılım simetrik mi, normal mi, değil mi? Burada bakmışız mesela, mesela bizim çıktığımız kan şekeri, kan şekeri tek tek gruplarda e, erkek memnun değil, erkek biraz memnun, erkek memnun, tek tek gruplarda bakmışız. Histogramla baktığımız kadarıyla normal dağılıyor deyip e, buradan bu analizi yapabiliriz sonucuna varıp analizimize geçeceğiz. Analizimizi yaparken varyansların homojenliği prensibimize de bu varsayımımıza da bakacağız tabii. Varyansların homojenliği şartını sağlamadan analiz yapamayız. Evet. Ee, bir sonraki oturumda görüşmek üzere.